Arkadaşlar merhaba. Bugün motosikletime elcik ısıtma takacağım. Honda Forza 250'ye. Ben Nukrotech'in elcik ısıtmasını aldım. Bir tık daha kaliteli olduğu için. Paketten 2 adet elcik çıkıyor. Bir adet bağlantı kablosu çıkıyor. Ama ben bu kabloyu uzatacağım. Çünkü motorun önünden arkasına kadar kablo çekmem lazım. Bir adet kontrol düğmesi çıkıyor. Ben bunu yine röleli sistem yapacağım. Araya sigorta koyarak. Normalde bu modelin tetikleme özelliği var. Yani şöyle göstereyim. Şimdi akü artı eksi alıyorsunuz. Bir tane de kontaktan tetikleme alıyorsunuz. Motosikleti kapattığınızda elcik ısıtma kendi kapanıyor. Ama ben yine de kendimi garantiye alacağım. Bu devrede bir arıza marza oluşursa açık kalmasın diye. Röle ile tetikleyeceğim. Kontağı açtığım zaman akım gidecek. Şu şekilde bir kontak şemam var. Rölemizi şu şekilde koyduğum zaman 30 numaraya aküden gelen kabloyu bağlayacağım. Şu şekilde arasına bir sigorta koydum. 86 numaraya kontaktan kablo çekeceğim. Kontaktan kablo çekeceğim derken motorun aküsünün yanında sigorta kutusu var. Sigorta kutusundan kontak açıldığı zaman akım gelen sigortayı bulacağım. Tetiklemeyi oradan alacağım. Diğer taraf aküden ve elcikten gelen eksileri koyacağım. Karşı taraf 87 numaraya da elciğin artı kablosunu bağlayacağım. Yine bağlantı yaparken zaten göstereceğim. Asıl işin zor kısmı Forza'nın grenajlarını sökme kısmı var. En önden arkaya kablo çekeceğim. Elcikleri sökeceğim vesaire. Hemen o kısmı oyalanmadan geçelim. Arkadaşlar akşam oldu. Ondan dolayı biraz karanlık çıkabilir görüntüler. Kusura bakmayın. Önce orta göbeğimi çıkaracağım. Şu alttan parmağınızı sokup üst kapağı yukarı kaldırıyorsunuz. Direkt geliyor. Daha sonra şurada 10 numara şey var, civata. 10 numara lokmayla bunu söküyoruz.
Sonra şurada tornavida ile sökeceğimiz bir vida var. Aynısı karşı tarafta da var. Onu da sökeceğim. Karşıdakini de sökeceğim hemen. Onu da aldım. Şimdi şurada alt kapağımız var. Burada üst kapağımız var. Alt kapağı şöyle aşağıya asılıp üst kapağı da yukarı çekiyorum. Ön tarafı ayırdım. Diğer tarafı da ayırdım. Şimdi yukarı doğru asılacağım. Gördüğünüz gibi gidonum ortaya çıktı. Şimdi elcikleri sökeceğim. Şimdi arkadaşlar bu elcik çok zor çıkıyor. Hatta elcik demeyeyim de şu gidon topuzu. Mümkün mertebe büyük tornavida kullanmanız lazım ucunu. Ben bunu çok uğraştım sökmek için daha önce. Sonra bir taktiğini öğrendim. Bunu taktık. Açma yönüne döndüreceğiz. Aynı zamanda şu gidon topuzunu da tutup onu da döndüreceğiz. İkisini birden çok güçlü bir şekilde tutup döndürmeniz gerekiyor. Sadece bunu döndürmeye kalkarsanız açılmıyor. Açılmama sebebini de size göstereyim. Bu civataya Loctite sürüyorlar. Gevşemesin diye, ondan dolayı açılmıyor. Şimdi şöyle ince bir alyan kullanacağım. Şöyle bir kenardan sokacağım içine. Epey zorlamanız gerekiyor. Gitmiyor çünkü.
Şu an tamamını soktum. Şu aradan WD-40 sıkacağım. Şimdi alyanımı oynata oynata tur attıracağım. Tam tur oynattım. Dediğim gibi bu biraz yorucu ama şu şekilde aldım. İlk soktuğum yer şurası. Şimdi LCM'in kontrol ünitesini takıyorum. 2,5 alyan kullanacağım. Altında alyan vidası var. Kablosunu boşluktan geçireceğim arkadan. Şimdi LCM'i takıyorum. Yine altta alyan vidası var. Yalnız şu üniteden dolayı burası biraz uzun geliyor. Topuzu takarken arasına pul koyacağım. Çünkü şuraya oturacak. Bu da tamam. Kablosunu yine geçireceğim arkadan. Araya 5 tane pul koydum. <clears throat> Şimdi vidanın ucuna Loctite süreceğim. Sıkınca geri gevşememesi için. Yerine takıyorum.
Tamam. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Arkadaşlar gaz kolunun olduğu yere geçiyorum. Şurada bir tane yıldız vida var. Bir tane de şurada altta var. Kusura bakmayın karanlık ama baktığınız zaman görürsünüz. Şimdi o iki vidayı sökeceğim. Ondan sonra şu kütüğü açacağım. Üstteki vidayı söktüm. Şimdi alttakini sökeceğim. Onu da söktüm. Kütüğümü ayırıyorum. Arkadaşlar şu altta iki tane gaz teli geliyor. Bunları da sökeceğim. Burada 10 numara somun var ve burada somun, burada kontrası var. Bunu sökeceğim sonuna kadar. Kontra somunumu açtım. Diğer uzun somunu da sonuna kadar döndüreceğim. Şimdi tekrar yukarıya geliyorum. Şu gaz telimi çıkaracağım. Sonra diğer teli çıkaracağım. İlk gaz telimi söktüm. İkinci daha kolay çıkıyor. Birinciyi boşa alınca. İkinciyi de söktüm. Şimdi topuzumu sökeceğim. Tornavidamı soktum. Yine bunu sıkı bir şekilde tutup ikisini birden çevireceğim. Açma yönünde.
İlkini daha önce ben bir denemek için açıp kapattığım için kolay açılmıştı. Bu bayağı zorlayacak. Eldiven giyip geleceğim. İkisini birden bunu elimle döndürüp aynı zamanda tornavidayı döndürüyorum. Topuzumu çıkardım. Gaz kolumu da aldım. Gaz kolumun kablosunu geçirdim. Şimdi gaz kolumu takıyorum. Aparatıma geçireceğim. Gresimi sürdüm. Alttaki gaz telini takmıştım zaten. Şimdi üstteki gaz telini takacağım. Evet, ikinci gaz telini de taktım. Arkadaşlar buralar biraz el becerisi istiyor. Yani bu işe kalkışacaksanız biraz beceriniz, neyi nerede nasıl söküp takabileceğinizi biraz öngörmeniz gerekiyor. Arkadaşlar ön maneti sökeceğim. Çünkü manetin kolu vidaya denk geliyor. Sıkamadım. Maneti sökmek için şu vidayı söküyorsunuz arkadaşlar. Vidamı aldım. Manetimi çıkardım. Şimdi vidaları sıkacağım. Yıldız vidaları.
Arkadaşlar manetimi taktım. Kütüğümün vidalarını da taktım. Gaz kolumun ayarını da yaptım. Şimdi topuzumu takacağım. Yine ucuna bir miktar Loctite süreceğim. Bu da tamam. Arkadaşlar şimdi şu alt granajı çıkaracağım. Onun için şurada bir plastik segman var. Onu çıkaracağım. Şu ortasına hafiften bastırıyorsunuz. Çok bastırmayın yoksa içindeki pim kaybolur. İçeri düşer. Şöyle biraz bastırıyorsunuz. Tırt diye ses geliyor zaten. Sonra bir düz tornavida yardımıyla yerinden alıyorsunuz bu şekilde. Burası bir. Devam edelim. Şimdi alta geçiyorum. Altta şu vidayı çıkaracağım. Şöyle göstereyim. Şunu. Sonra daha da alta gidiyorum. Şuranın içinde yine plastik segman var. Onu çıkaracağım. Vidamı çıkardım. Burası 2. Şimdi biraz önce altta gösterdiğim segmanı çıkaracağım.
Onu da çıkardım. Burası 3'tü. Şimdi paspasını söküyorum. Bir tane burada, bir tane burada vidam var. 4, 5. Şimdi ayaklığın oraya geliyorum. Şurada bir segman daha var. Onu da sökeceğim. Hemen ayaklığın önünde kalıyor. Onu da aldım. Devam ediyorum. Artçı pegin burada bir vida daha var. 10 numara lokmayla bunu sökeceğim. Bu 7. Devam edelim. Şurada bir tane daha var. Şöyle göstereyim genişten. Artçı pegini takip ediyorsunuz. Şurada. Bu 8. Bir tane de buranın içinde var. Ama o içeride kaldığı için onu gösteremeyeceğim. Onu da çıkaracağım. Bunu da aldım. Burası 8'di. Dediğim gibi bir tane de tam şuraya denk geliyor. İçeride tersine onu çıkaracağım.
Bunu da çıkardım. Bu diğerlerine göre daha büyük. Şimdi önden tutuyorum. Parmağımı sokacağım bir yerlerden. Bir de şurada iki tane tırnak var. Bunları bastırıyorum. Şu şekilde çekiyorum. Bu şekilde aldım. Şasemiz ortaya çıktı. Yukarıdan kabloyu sallayıp şu boşluktan bir yerden geçirmeyi deneyeceğim. Arkadaşlar, akü bölümündeyiz. İçeride. Şuradan bir kablo geçirdim aşağıya. Motor boşluğundan alttan aldım. Yukarıdaki kabloyu da boşluktan içeriden geçirdim. Şu alttan şu arada birleşimini yaptım. Şimdi yan kapağı takacağım. Son olarak akünün oradaki bağlantıları yapacağım. Kabloları cırt kelepçelerle gerilmeyecek şekilde hafiften boşluk vererek şey yaptım, montajladım. Şimdi yan kapağı takayım. Ondan sonra akü tarafındaki bağlantıyı yapalım. Arkadaşlar, yan tarafı taktım. Gidondaki bağlantılarımı da yaptım. Kapağı en son kapatacağım.
Şimdi kontak için şurada sigorta kutusu var. Şu ince olan sigorta kutusunda en altta 5 amperlik bir sigorta var. Bunu kontak için kullanacağız. Kontağı açınca akım geliyor buraya. Onun dışında artı ve eksiden elektrik alacağız. LG'min soketleri de burada. Şu kırmızı olan artı, diğeri eksi. Son kez gözden geçirelim rölemizi. O 5 amperlik gösterdiğim küçük sigorta kutusundan gelen kabloyu 86 numaraya takacağız. Aküden gelen artı kutbunu 30 numaraya, arasına sigorta koyacağım. Akünün eksiden gelen kutbunu ve LG'nin eksiden gelen kablosunu birleştirip 85 numaraya takacağım. Elcik'ten gelen artı kablosunu da 87 numaraya takacağım. Arkadaşlar tek başıma olduğum için hem kamerayı tutup hem işlem yapamıyorum. Bu şekilde bağlantımı yapacağım. Müsait bir yere de boşluğa rölemi koyacağım. En son montaj bittikten sonra test için tekrar videoya geçeceğim. Arkadaşlar rölem akünün olduğu bölüme sığmadı. Nereye sokuştursam kapak kapanmadı. Ondan dolayı şurada havuzumuz var. İki tane plastik klipsi var. Bunları çıkarınca öne doğru çekiyorsunuz. Çıkıyor yerinden. Ben rölemi şuraya koydum. Şuraya klipsledim. Oradan da kablosunu geçirdim. Gerekli yerlere bağlantısını yaptım. Akünün artısı eksisi, sigortadan tetikleyici ve aşağıdan çektiğim kabloya bağlantılarını yaptım. Burayı geri kapatacağım. Bu şekilde montajı bitmiş oldu. Direksiyonun orayı topladım. Alt kapakları kapattım. Kontağı açınca direkt devreye giriyor. Bu hafızalı. En son kaçıncı kademede bırakırsanız kontağı açınca o şekilde çalışmaya başlıyor. Kapalı bırakırsanız da mesela şu an kapatıyorum. Kapandı. Kontağı kapattım. Tekrar açtım. Kendini test etti ve en son kapalı olduğunu hatırlayıp geri kapalı moda geldi. Açıyorum.
Şu an yeşilde, bu kademe kademe bastıkça rengi değişiyor. Şu an en yüksekte. Kapalı. Mesela birinci kademede açtım. Mavi yanıyor. Kapattım kontağımı. Daha sonra motorun başına geldim varsayalım. Tekrar açtım. Gördüğünüz gibi kendini test etti ve tekrar mavi, yani birinci kademede çalışmaya başladı. Forza'ya elcik ısıtma takmak çok meşakkatli bir şey arkadaşlar. Yani ben bu kadar zorlanacağımı düşünmüyordum. Gerçi ilk defa taktığımdan dolayı da kaynaklanıyor ama yaklaşık bir 10 saat civarı sürdü. Çok uğraştırdı. Sonunda takmayı becerebildim en azından. Yani eğer bu işe kalkışacaksanız, en azından Forza özelinde konuşayım. Çok uğraştırıyor. Bayağı bir el yeteneği lazım. Çekim yaparken hem akşamdı hem de tek başımaydım. Yani çok da detaylı çekim yapamamış olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.